Alfa beni yordu, dövecek galiba. <laughs> Evet dayı geldim. Geldim.
Dayı bunda davala senden ricam şu, davalanacak hiçbir yorum sen yapma, tut lütfen.
Tamam tutuyorum.
Bir videoluk tut.
Tamam tutuyorum kendimi.
Çünkü Cumhurbaşkanlığı koruması bilmem bir sürü olay ama tut bir videoluk.
Ama biraz buradaysak ayak kullanmaya da kalkabilir. İhtimaldir, ayak tekme de atılabilir.
Bir dakika, bunlar Cumhurbaşkanlığı korumalı falan mı yapıyorlar?
Ben tanklarım. <chuckles> Bu soldaki adam suikastten falan korumuş diye dedikodular var. Ama yani gerçek mi bilmiyorum.
Kimi?
İşte Cumhurbaşkanlığı.
Reisi.
Reisi korumuş falan diye şeyler var.
Reise suikast şeyi mi olmuş?
Ya öyle anlatılıyor, böyle bir sürü şeyi var. İşte Amerika'dan gelen bir tane C I A bilmem nesini korumuş. Ona işte suikast planı varmış falan filan, böyle mevzular var. Ama bunlar YouTube yorumları.
Yani bir anda vurursun ama ayak el kadar hızlı olmadığı için adamın tetiğe basmasını e, tetiklemiş olursunuz. Anlatabildim mi? Ayağınız o kadar hızlı olmayacağı için. Bir de uzun olduğu için kalkarken yakalanırsın. Hani görseline yakalanırsınız. Hayır, ama işe yaramaz diye bir şey yok. Anlık bir boşluk tekme de atabilirsin. Düşürebilirsin, düşüremezsin. O farklı bir olay. Oraya girmiyorum, tamam. Ayağını kullandıktan
Ya ben şu dayıda kaldım ya. Sen ne yapıyorsun orada abi ya?
O dayının adı Ramazan mıdır peki dayı?
Abi ya kesinlikle Ramazan. Ya bir kırk ikisin abi, sen neyi kimi koruyorsun ya?
sonra elini kullanman biraz zor olabilir sadece. Tek fark o. Yani tekme attığında bir daha içeri atak yapmanın
Peki silahı sırf boş diye kafasına tutmasına ne diyorsun dayı? Trigger <unintelligible>
zor olabilir. O yüzden genelde yüzde doksan dokuz el kullanmak daha mantıklıdır. Ha ne var? Ya işte bu pozisyondaysak adam sizi zaten vuracaksa silah çektiği gibi vurur.
Erlik değil mi bu?
Bilemediniz üç beş saniye içerisinde vurur. Şu da olabilir. Sonsuz ihtimal dediğimiz bir kavram var. E, dün söyledim.
Sonsuz ihtimal.
Sonsuz ihtimal ne? Ben buradayım. Adam konuşup yaklaşıyor olabilir. Yaklaşmıyor olabilir. Anladın mı? Her şey olabilir. Bizim silah alabileceğimiz tek mesafe var. Ana bu parmağınızın değdiği mesafeden başlar, dibine girdiğiniz mesafeye kadar gider. Bunu unutmayın. Ama adam buradaysa dediğim gibi tehdit ederek yaklaş, yaklaşıyor olabilir. Elleri kaldır demiştir, Kaldır. Yönetiyordur. Anlatabildim mi? Dibine girebilir. Olur yani. Nedir bu? Bu bizim rehin alınma dediğimiz pozisyon. Yani rehin alınmışsanız bu pozisyona girer. Rehin alınmasa ateş etmiştir zaten. Ateş etmişse pamuğu tıkayıp gönderirler. Bu kadar basit. O yüzden biz neyi çalışıyoruz? Rehin alınmayı çalışıyoruz. Ama önden, ama yandan, ama arkamdan fark etmiyor. En mantıklı olan şey neydi? Parmağım değebiliyorsa ben bu silahı muhtemelen alırım. Silahı almak değil ama burada marifet namludan kaçmak. Yani mermi buradan çıkıyorsa şuraya geçtiysem sıkıntı yok. Olayı böyle basit görün. Tamam mı? Şimdi mermiden hızlı değiliz. Peki içeri nasıl giriyoruz? Mermiden değil zaten. Aklından hızlı olacak. Çünkü tetiğe bastıran yer akıl. Anladın mı? Yani o basmak için sonuçta bir düşünüyor değil mi? Sen nasıl konuşmayı düşünüyorsan, bu hareketi yapmayı düşünüyorsan o da basmak için düşünüyor. Eğer bir bekleme payı varsa, konuşuyorsa algı dağınıktır. Konuşurken yemek yiyemediğin gibi konuşurken tetiğe basma ihtimali de o kadar düşüktür. Niye? Algın dilinde, aklında konuşuyorsun çünkü. Böyle düşün. Şimdi çok sağlam yumruk atıyor olabilirsin ama sohbet ederek aynı yumruğu atamazsın. Deney yapamazsınız. Vücudun algısı bir anda dağılır. Anlatabildim mi? Aynı mantık. Değişen bir şey yok. Yani ye, şey konuşurken su içmeyi deneyin. Ölüyorsunuz mu ölmüyorsunuz mu seyredin.
Wow.
Abi ikisi de ağzını kull- ağzımızı kullanarak yaptığı bir eylem olduğu için olabilir mi acaba diye bir aklıma geldi ama emin de olamıyorum yani. Adam çok emin konuşuyor.
Hayır, dayı sen ters yorumla. Bu bir, bir videoluk tut. Bir video sabredeceksin dayı ya.
O yüzden vücut iki işi genelde aynı anda çok yapamaz. Aynı anda elini mesela aynı anda hem kroşe hem döner tekme atamazsın. Tamam mı? Beyin bunlara adaptasyon geçirmiş bir şey değil, malzeme değildir. Ama ne yapabilirsin? Konuşurken elini kolunu sallayabilirsin. Bu farklı bir olay. Ama sadece bunu yapabilirsin. Şimdi bizim amacımız burada kişi bizi rehin aldı mı almadı mı? Anlamanız bir saniye. İkinci bir saniye şansınız yok. Çek silahı geriye. Tartışıyoruz ya da şöyle yapalım, ben yapayım. Sen beline koy silahı. Ben bu kişiyi gördüm. Dedim kaldır elini. Ya rehin aldım, bitti, bu kadar basit. Yoksa indir. Buradayım. Bam, bitti. Olay bu kadar basit. Yani ateş etmişse bitmişizdir. Neydi konu? Adam silahı çekti. Ha böyle ha böyle, çok önemsemeyin. İsterse böyle tutsun, çok problem değil. Böyle tutuyorsa kaçın.
Dayı sen ne anlatıyorsun bu oğlum?
O silahı alma şansın sıfır. Bir silah kısa durduğu için iki tutuşu yapan ya pöhtür ya johtur. Yani bu işi çok iyi biliyordur. Böyle tutuyorsa kaçın. Değişen bir şey yok. Bu adam bu işi biliyordur. Alamazsınız bu silahı. Yani mümkünatı yok. Vur, onun oyuncağı olursunuz orada. Bu işi bildiğini gösterir. Kısa tutuş. Önemli, nasıl tuttuğu önemli. Geride tutmasın.
Kısa tutuş.
Hiç bilmesin işi. Adam böyle öylesine böyle tutsun silahı <laughs> gene alamazsın. Çünkü kısa tutuyor. Ve senden çok uzakta. Yaklaşalım. Ha, gene kısa tutuyor ama burada tutuyor. Bu silah alma ihtimali çok yüksek. Ama bu işin havasında olan bir adam. Hem kısa tutuyor hem bu kadar yaklaşıyorsa. Bak bu lafımı da unutmayın. Beden diliyle alakalı. Profesyonel adam kısa tutan silahı öyle dibinize girmez. Size sokmaz. Buradan patlatır onu. Adım attığını, hareket ettiğini görün, çat diye kor bir tane, bitti işiniz. Bak bu kadar. Böyle tutanla böyle tutan arasındaki farkı daha detaylı anlatayım şimdi. Bu profesyonel kişi. Amatör de olsa burada tutuyorsa uzaksa gene
Yarrak fikrini mi sordun?
yüz
alamazsınız.
Orospu çocuğu.
level profesyonel kişi dayı o.
Bak altını çiziyorum. Böyle tutan adam seni vuracağım. Bu seni vuracağım demek, tamam mı? Hazırlıklı seni vuracağım demek, kendini şartlamış bu adam. Kesin vuracak sizi ama emin değil. Korkuyor. Çünkü amatör tutuşudur bu. Tamam mı? Bu profesyonelliktir. Yani ateş eden adam buradan çat diye kor mermiyi. Bitti. Ya da burada dediğim gibi burada tutar. Anladın mı? Ya da burada tutar ya da böyle tutar vesaire. Bu biliyor. Silah kullanmayı da biliyor. Tamam mı? Beden dili onu söylüyor. Tutuşundan belli. Ama seni vur, vurmama konusunda tereddüt, korkuyor.
Şimdi bizim F B I ajanı Sayın Erdal Bey mal mı o zaman yani? Beden dili bize onu <laughs> gösteriyor.
<laughs> Hayır. Dayı lütfen.
Dayı bu adama göre Erdal mal.
Hayır dayı bak. Bir videoluk sabret.
Dayanamıyor.
Bir videoluk sabret, buradan dava gelmesin.
O zaman o zaman Erdal level bir kuruk mu yani? <laughs>
Bu level bir kuruk, bu da yüz level profesyonel kişi.
<chuckles> İşbirliği senaryoları oynuyor. <chuckles>
Dayanamıyorum.
Her an patlatabilir bir tane. Ama patlatmayabilir. Yani alabilirsin de alamazsın ama bundan alamazsın, bu kesin. Tamam, bunu unutmayın. Adam böyle serserinin biri belli işte yani sokakta çok yapılan bir hareket tamam mı? Adam yani böyle tutuyor.
Sağdakinin adı Ahmet bu arada kesinlikle ya.
Yani belli. Anladın mı? Beden dilini. Hani beden dilini iyi okuyun diye.
Şapkalının mı?
Bu adam kesin patlatır size.
Ahmet ya.
Ahmet çok rolde dayı, farkında mısın?
Dibinize de girer, başka yerinize de sokar silahı fark etmiyor.
Hissediyor bak.
Bu adam kesin tetiğe basar.
Yapıyor yapıyor zaten.
Ama bu adam tehdit etmeyi sever, serseri tipler. Serseri bir adam vuracaksa, çektiyse çoktan elli kere ateş, yani kesinlikle ateş etmiştir size. Ama hala ateş etmiyor. Hani böyle böyle gelenler de vardır bak size. Şeyde, YouTube'da seyredin. İnsanların beden dilini anlamanız için çok yardımcı videolar var. Seyredin, sokağı anlarsınız, anladınız mı? Çünkü silahlı insanla gerçek hayatta kaç kere denk geleceksiniz? Çok nadir. Kaç kişi silah çekecek? Anladın mı? Kaç kişi çekip ateş edecek? Mesela çok gelir bizim videolar. İşte biz silah çekip şimdi tehdit pozisyonu çalışıyoruz ya. Hocam ben o mesafeden silah çekmem. E tamam zaten biz o mesafeden silah çekmemek için çalışıyoruz. Anladın mı? O mesafeden silah çekip <laughs> Anlat, anlatabildim mi konuyu? Adam diyor ki ben buradan çoktan sıkmıştım. Zaten biz o adam bir şey yapamadığımız için tehdit edenle ilgili çalışıyoruz. Sıkıntı orada zaten. Ya da adam gelir buradan tutar, döner arkana. Adam gelir rehin alır. Bu rehin alma diye bir şey var değil mi? Adam seni her türlü rehin alabilir. Böyle alacak diye bir kaydı yok. Adam buradan da rehin alır. Mesela şimdi bu, bugünün konusu bu. Onunla ilgili ufak bir çalışma yapacağız. Çok özel bir çalışma. Daha önce hiç yaptırmadım. Bugün hatta ilk kez yaptıracağım. Gel.
Silah boş arkadaşlar.
Kalabalık konuşuyor. Yaklaş. Dön. Bak şimdi. Burası bir top, toplumsunuz. Bu toplumun içinde yürüyor. Tamam. Ben de suikastçıyım. Ben bu adamı almak istersem gelirim kıpırdama der. Buradan çaktırmadan götürürüm. Kalabalığın içi. İstediğim yöne çekerim bu adamı. Şu an hiçbir silah görmüyorsunuz. Değil mi? Şu an hiçbir silah görmüyorum. Şimdi adamı bıraktım. Buradan devam edelim. Yürü arkadaşım. Koluna girelim. Böyle devam ederiz. Bak hiçbiriniz hala silah görmüyorsunuz ama. Bak yer değiştiriyorum şu an silahla. Elini indir oğlum. <laughs> Şimdi bu demek istediğim ne biliyor musunuz? Suikast yapacak adam dibinize kadar girer. Ama bıçakla ama silahla. Kalabalık bakın çok nadir anlar bunu. Hatta bu adamı tavrından anlarsınız. Kasar, korkar işte böyle bir anda oto, otomatik elini kaldırdı mı? Otomatik kaldırdı yani. Hani, anladın mı? O adamın beden dilinden anlar kalabalık anlarsa. Profesyonel adam şunu yapar. Gel dön arkana mesela sana önden gelmez bir kere unut. Gelir sakin ol, ellerini kaldırma, hiçbir şey yokmuş gibi devam et. Bu kadar. Kolunuza girer. Çaktırma. Hadi arkadaşım ya falan böyle yürür yolda hiçbir şey anlamazsınız. Tabii anlama yani hiçbir şey anlamazsın derken bir anlar illa yani o ayrı bir olay ama hani çok kalabalıkta bir sürü insan dikkatini çekmesi lazım. Anlatabildim mi? Şimdi bu pozisyonda da şimdi re, koruma rehin alınmış olabilme ihtimali çok yüksek bir pozisyondur. Koruma olma pozisyonu. Niye? Çünkü yakın korumayı almadan V I P alamazsınız. V I P alma derdi yok. Bilgi alma derdi varsa adamın sadece.
İnanılabilir pozisyondaki şahıslardan biridir. V I P'den bir farkı yoktur. Anlatabildim mi? Öyle düşünün bu olayı. O yüzden bunu da bugün biraz işleyeceğiz.
Çok zor tutuyor kendini.
Şimdi bizim ilk konumuz neydi? Rehin alma. Göstere göstere rehin alma. Öyle düşün.
Daha dur, elinden silah alacak dayı.
Bariz bir şekilde. İşte adam seni
Dayı adamları toplamışlar, minibüse bindirip dağa çayıra bir yere gitmişler. Bu adamın lisansı var mı? Burada bunu eğitimi bu arazide yapma hakkı var mı? Neden içinde şarjör olan bir silahla yapıyor şu an bunu? Yani
Boş dayı silah. Boş. Bilgin yok mu?
hayır abi, şarjör var ya.
seni vuracak,
Vallahi böyle içimden pıs pıs geğirmeye başladım ya. Böyle gaz gaz gazı boşalmış şey gibiyim. Otobüs gibi pıs pıs yapıp duruyorum. Sinirlerim çok bozuldu.
vurmayacak, buraya takılmıyoruz.
Dayanamıyorum şu an.
Al beni rehin şimdi.
Kaldır ellerini.
Aha şimdi alacak elinden silah.
Burada. İlk yapacağım saldırı namluya, sonra adamın boğazına. Silah varsa ölsün gitsin, çok önemli değil. Boğazına vurduktan sonra dün ufak bir çalışma yaptık değil mi? Boğaza vuruşla alakalı kolla giriyorduk. Boğaza vurduktan sonra bu adam öldü zaten, çok da yapacak bir şey yok.
Ne çabuk öldü dayı.
Ama bizim asıl amacımız namludan
Oğlum o çok tek vuruşta adam öldüren tipler bunlar. Sen anlamazsın. Dün çalışmasını yaptılar.
<laughs>
Tamam, Mahmut hazır yani o hamleyi execute <laughs> etmeye.
<chuckles> O nasıl öldürsün o adam dayı, anladım.
Önce yorar.
kaçmak. Yani namludan kaçma niyetimiz olduğu için silahı almaya yeltenmeyin hemen. Önce hayatı bir kurtaralım. Kendi hayatımızı kaldır silahı. Bak buradayım. Önce bir hayatımızı kurtaralım da bu adamı bir yok edelim. Sen zaten istesen de istemesen de biraz büyüktün mü parmağı kıra kıra alırsın silahı. Tamam mı? Ama önce neydi?
Adamın parmağını mahvetti ya.
Namludan bir kaçalım. Yani şova gerek yok. Yani burada ben silah almaya çalışacağım.
Border'lar açılsın sizlere vuracağız sağda.
Ananı sikeyim.
Of of.
Ona çok
Pardon abi.
Şova gerek yok mu dedi.
Parmağını kırdı dayı adamın.
Dayı şova gerek yok dedi.
şova gerek yok. Yani burada ben silah almaya çalışacağız. Bunlar çok sakatlayıcı hareketlerdir. Yani kolay alınmıyor. Ama önceliğimiz
<laughs> Ağlayacak.
namludan.
Adamın
Çok canı yandı, çok canı yandı.
Doldur.
adamın canı yandı dayı ya.
İyi
Bak şu an diyor ki ne olur bir daha yapmayalım. Hocam. Hocam ellerime rahmet okumuşak mıyız? Ne olur bir daha yapmayalım diyor şu an bak. Bak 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 şu an.
<laughs> Ya dayı
mi?
Dayı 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 istemiyor şu an ama söyleyemiyor da, anladın mı?
dur dur. Evet.
Erkeklik gururu izin vermiyor şu an.
Evet ama
Çok.
Ay amına koyayım. <laughs>
<chuckles> ya. <chuckles>
Şu an çok kötü.
Oh, kırık mırık yok. Biraz kestim ama şunu çıkartayım. Kusura bakma.
Saatle kesti adam.
Cebine koyar mısın?
Kaldır. Şimdi Kaldır elini.
Çok da saçı da düzeltip duruyor ya biraz.
Buradayım. Parmağım değiyor yani. Burada da olabilirim. Yaklaş biraz. Burada da olabilir. Burada da olabilir. Burada da olabilir. Ya da biraz geride olabilir. Mesafelere takılmayın. Ölçülere takılmayın. Yani her yerinde durabilir bu saat. Ama göğsünde, kafanda. Şu an öndeki, yani yüz yüzeyiz. Böyle çalışıyoruz. Kafanız karışmaz. Şimdi ben buradayım.
Abi saçı düzeltiyor ya bir.
<laughs> Saçı niye acaba sürekli?
Buraya bakarsanız bu adamın algısını dağıtamazsınız. Buraya bakın. Tamam mı? Mutlaka adamın gözlerine bakın. Ne yaparsanız yapın. Çünkü o adamın korkusunu, paniğini orada anlarsınız. Bir anlık boşlukta bir anda içeri girmeniz lazım. Bunu yaparken konuşturun. Bakın. Konuşturun. Bir şey sorun bu adama. Ne dedim? Konuşurken tetiğe basma, algı dağıtımı var ya. Bir saliseyle hayatınızı kurtarırsınız. Benden ne istiyorsun diyeyim, baskılı bir şekilde sorun, otomatik cevap verir bir insan. Tamam mı? Kaç yaşındasın? Bak bu kadar basit. Soru sorun cevap verir ama.
<laughs> Common sense adam. <laughs>
<laughs> Otomatik reflekstir. Yani bir soru, pozisyona göre soru sorun. Anında kişi bir cevap verme eğilim, vücut, beden saniselik bir yeltenmede bulunur. O saniselik yeltenme hayatınızı kurtarır. Cevap vermese bile. Yani yapsa bile kurtarırsınız başını. Çünkü onu yapması tetiği unutturuyor adam. Anladınız mı? Bu,
Dur kamerana bakacağım dedim.
Bir şey diyeyim mi? Bir dost benim de anksiyetem azdı. Yemin ediyorum anksiyete krizi gelip gelip gidiyor. Birisi vurulacakmış gibi devamlı ya. Abi ekrana bakarken gerildim. Yemin ediyorum götümün içindeki Sphinx kasları kasıla kasıla bir hal oldu ya.
bu şey, beyinde algı bozma deriz buna. Bir şey yaptığınız an bak, avucunuzla, elinizin kemik tarafıyla, iç tarafıyla, siz buradan görün şuraya, tarak kemiğine yani, buraya. Vurun zaten bütün
Abi dayı şu an Mahmut'a döndü silah ya.
Ya dayı böyle bir şey olur mu ya dayı? <laughs> Peki Mahmut'un da elinde silah duruyor.
Mahmut'un tetik disiplini mükemmel bak. Hiç tetikte değil parmak.
vücudu döner.
<laughs>
Tutun silahı elinizde, bir deneme yapalım. Tut bana, yaklaş, gel gel, yaklaş, yaklaş. Bak.
Abi herkes silah çekip duruyor ve hepsinin içinde şarjör var ya.
<laughs>
Abi hepsinin içinde şarjör var, kafayı yiyeceğim ya.
Ya boş dayı boş ya silah.
Önce yani bak silahı vuruyorum, sadece silah döner bak. Çok bir şey olmaz. Bütün vücut. Kaldır silahı, yaklaş Ramazan, yaklaş, yaklaş, uzak durma.
Ramazan çıktı adı bu arada.
<chuckles>
Tek elinde tut silahı. Gene vur. Yani silahı vurmayın. Eline vurun. Bak burada. Ve acıtır. <laughs> Sen de yok mu? <laughs> Tamam yaparız. Gel.
<laughs> Sen de yok mu dedi.
Yazık ya. <chuckles> Silah yok.
Hocam bugün resim dersi yok diye ben getirmedim boya.
<chuckles> Ben getirmedim.
Bir dahakine kendini de unut, tamam mı?
<chuckles> Resim dersi yok diye ben getirmedim ya hocam.
<laughs> Hocam pastel boyalarımı getirmeyi unutmuş.
<chuckles>
<laughs> Dayı çok sinirlerim bozuldu.
Dayı bitti, az kaldı üç dakika.
Dayı dayanamıyorum.
Dayı bir şey yok ya. Dolu silahla antrenman yapıyorlar.
Dayanamıyorum.
Sen anlamıyorsun ya. Bilgin yok.
Dayı yemin et, yemin ediyorum.
Konuşma cahil cahil.
<laughs> Allah belamı versin, kalbim sıkışıyor ya. Oh. Oh.
Nereye vuruyormuşuz? Tarak yani. Silahı vurmayın. Namlu oynar. Belki biraz döner ama ani manevra verirsiniz adam. Ama kola vurun, vücut döndüğü için adamın hani şöyle yapalım.
Dayı bir önceki yerel seçimde M H P Narlıdere'de belediye başkanı adayı olmuş. Süleyman.
<chuckles> Harbiden.
<laughs> Vallahi.
Allah Allah.
Silah donuna takan falan olur.
Sakla silahını. Elime değil silahı vur. Kendini korum. Tamam, bir anda o manevrayı alabilir adam. Hani
Abi silah donunda gerçekten ya.
Ya dona mı koymuş silahı?
Dayı şu an Seher Yıldızı'nda silah düşmesin diye koluyla destek çıkıyor bak.
Oh.
o anlık dengesizliği koruyabilir. Tamam mı? İşi bilsin bilmesin. Elime vur. Bunu yaptığında vücut zaten gidiyor. Anladın mı? Hani buradan böyle dönme topa çoktan girersin içeriye. Öyle hesaplayın olayı. Tamam mı? Kaldır silahı. Yani zaman kazanmanız lazım. Buradayım bak. Bir.
<chuckles> Onu duydun mu sesi dayı?
Zaten buradan kaçtım ne yaparsın?
Yumruğun sesi.
Vum yaptı ağzıyla.
Çok dönüyorsun. Atraksiyona o kadar girme. Rahat ol. Kasma kendini. Bir ve iki. Bu elimi buraya koyuyorum çünkü birazdan bu elim buraya saldıracak.
Ya eli sikildi.
Abi yine sikti attı elini. <laughs> Yine sikti attı elini ya. Ben bir çıkıyorum oradan bir görün.
Bu elimi buraya koyuyorum çünkü birazdan bu elim buraya saldıracak. Heh. Benim de uzmanlık alanım bunlar çocuklar. <laughs> Birazdan bıçaklara geçince görürsünüz.
Ego var mı?
Şimdi bak.
Hiç ego yok. Hak ediyor.
Nasıl yapıyorum? Buraya vururken rahat ol oğlum. Yönlenme kendi kendine. Bak. Adımı içeriye atıyorum. Dışarıya değil. Aldanmayın. Silahtan kaçıyorum derken beyinsiz dışarıya yönlendir. Değil. Zaten bu dönecek.
Bence.
Bunun karşısında şunu yapmanız yeterli. Düz adım atıp hafif iskiv yapmanız yeterli. Kafadan vakıfsınız zaten olay. Yani biraz saklanıyorum yani. Namlu kaçıyor ama ne yapıyorum? Biraz saklanıyorum. Çünkü buraya da girebilir. Buraya da girebilir.
Ya.
Bir sürü çeşidi var. Biz en basitinden başlayalım. Tamam. Buradayım. Bir. Bu elimi sadece koyuyorum. Bak bunda vurmuyorum, itmiyorum, çekmiyorum. Bu sadece otomatik hani ani. Şimdi bu gitti ya. Elimi buraya koyayım ki hani aniden bana dönmek istersen namluyla
Hayır dayı, bunu çalışacaksan silahla ya eline muz alsan da olur, anladın mı? Ya en kötü Airsoft prop alırsın eline, onunla yaparsın yani.
vesaire diye dönmeye çalıştığında hani adımla bunu yakalayabileyim diye. Yoksa bununla ekstra bir baskı kuvvet kullanmıyorum. Hani şöyle düşün, şöyle gidiyormuşum gibi düşün. Bu elin bir fonksiyonu o sadece. Direkt gibi duracak.
Abi hepsinin büllüğünü görmek peki yani şu an.
Harbiden ya.
Dayı büllükler ortada dayı.
Buradayım. Bir,
Bunun da, bun, bunun nokta penis.
Harbiden. <laughs> <laughs>
Bunun biraz var. Kirvem Grover ya.
iki.
Mikro.
Gırtlağına giriyorum. Boyu benden çok uzunsa alt bölgeye giriyor. Kullanışlı.
<laughs> Onay geldi bak.
Boyu benden çok uzunsa
Kral izi.
alt bölgeye giriyor. Kullanış daha kolay.
E tabi.
Tabii, nereye gireceğiz?
Çünkü omuz payı yüksek olacak için mesela kaldır oğlum.
<chuckles> Tabii.
Şimdi senin boyun uzun ya bak sen de anla, o uzun boyluyu anlatmak daha kolay olur.
E tabi doğal olarak.
Şimdi buradayım. Geldim. Bu omuz bana engel olabilir girerken. Tamam mı? Tabii bu artık sen görsel hafıza. Adamın boyu uzun. Dur yukarı vurayım ya aşağı vurayım demiyorsunuz. O artık refleks oluyor. Ben bunu gördüm. Psikolojik olarak eğil acımasın. <laughs> Hani uzun boylu bir adamsa biraz aşağıya, kısa şey, kısaysa yukarıya ya da aşağıya çok önemli ama uzunlarda olabildiğince alt bölgeye çalışmak daha mantıklı.
Tiki şakası da geldi.
Yani herkes alta çalışabilirsiniz ama hani boyda uzunsa
Dayı bu ne? otuz dört bin fav almış.
üstte direkt aşağı girin gitsin. Gel oğlum. Bir şey yok mu?
Sağ olun hocam, artık cinayete meyilli olan insan silahını tutması gerektiğini iyi biliyor.
Sert durmadım. Buradayız bak. Bir. Bak düz. Elim burada, ben buradayım. İçerideyim bak, burada değilim. Buradayım ama burada da değilim. Arka ayağım kalkık değil, yere basıyorum. Sabit duruyorum. Önce bunu bir
Dayı ben dayanamıyorum.
Kapat. <chuckles>